Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Piggy'den nasıl çok hızlı coin kasarsınız onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım hemen. İlk önce şu skin almanız gerekiyor. Mouse İngilizcesi tabi bize fare gibi geçmiş. Bu 415 coin kasmanız gerekiyor. Şimdi izninizle oyuna hemen bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar buradaki ana taktik arkadaşınızın zıplaması. Arkadaşınız ne kadar zıplarsa ve mouse ile siz de zıplarsanız, zıplama butonuna spam atarsanız mouse o kadar kill alıyor. Yani bu da size bayağı bir coin kazandırabiliyor. İsterseniz videonun başına gördüğünüz gibi 165 coin'im var. Bakalım kaç coin'im olacak. Gördüğünüz üzere bir sürü ses duyduk. Şimdi bakalım kaç coin'imiz olmuş. Gördüğünüz üzere 165'ten 335'e kadar coin'im oldu. Yani kısacası bu taktik ile bu build ile gidip isterseniz mesela göstereyim, bir skin alayım video için. Mesela bununla gidip bismillah. Mesela bununla gidebilir. Ne denir ona mesela bu ikiden isterseniz konu alabilirsiniz yani. Bu birden isterseniz gidin şey alabilirsiniz yani 350'ye bunny alabilirsiniz. Zombi bile alabilirsiniz. Yani kısacası taktiğimiz böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.